Merhaba arkadaşlar. Ben Uğur Keskin. YouTube'da kanal adı Keskin olarak yayınladığımız bir video ile karşınızdayız. Bugün PowerPoint ile hazırladığımız bir sunumda nasıl arka plan müziği kullanabiliriz bunu öğreteceğim. İlk önce müziğimizi slaytımıza eklemek için en üstte bulunan ekle sekmesinden en sonunda bulunan sesin alt menüsüne tıklıyoruz. Dosyadan ses butonuna tıklıyoruz. Ne yaptık? Ekleden sesin dosyadan ses butonuna tıkladık. Müziğimizi seçiyoruz. Ekleye tıklıyoruz. Bunu şu an ekledik ama şu an tabii ki çalmaması gerekiyor. Çünkü biz bunu şu an arka plan müziği olarak ayarlamadık. Seçiyoruz bunu. Bir saniye ama müzik duyulmayabilir. Neyse, onu ayarlayamadım. Orta yapalım bunu. Çünkü ben konuşumda duyamayacaksınız. Şimdi bunun otomatik olarak yürütülmesi için otomatik olarak seçmiyoruz tabii ki de. Slaytlarda yürütü seçiyoruz. Otomatik olarak seçersek şöyle olur. Bak, ikinci slayta geçtik. Müzik gitti. Bunu engellemek için alttan hemen en altta slaytlarda yürüt seçeneğine tıklıyoruz. Tekrar bakıyoruz oldu mu diye. Şu an oldu fakat bu ama burada gözüküyor değil mi slayt yürütülünce? Bunu gizlemek için gösteri sırasında gizle butonuna tıklı işaretliyoruz yani. Müzik diyelim ki bitti. Bunu tekrar yeni baştan sarmasını istiyoruz. Yürüttükten sonra geri sar seçeneğini işaretliyoruz. Ayrıca ses düzeyini buradan ayarlayabilirsiniz. Alçak artı. Mesela buradan deneyebiliriz. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi tekrar bakalım. Ben buradan yapıyorum da normalde bunun F5'ti tabii ki de. F5'e bastım. Çıktım. Gördüğünüz gibi müziği ekledik. Başka bir özelliğimiz var mı diye bakıyorum. Eğer bunun gösterisinde gözükmesini istiyorsanız buradan biçim verebilirsiniz. Pek tutulmayan bir özellik ama <laughs> yine de kullanabilirsiniz tabii ki. Ben gizliyorum. Slaytlarda tıklatınca nasıl olabilir mesela? Yine F5 yapalım. Tıklıyorum. Çalmadı. Ama neden olmadı bilmiyorum. Bunu gizlediğimiz için oldu. Aynen gizlediğimiz için olmuş. Evet. Buna tıkladığımızda çalıyormuş. Bu özelliği bilmiyordum. Ben hiç bunları kullanmıyorum. Direkt slayta yürütüp tıklıyorum buradan. Oluyor bitiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.